Kesepınar dağlarında, hasret kokar yollarında, tam gelinlik çağlarında, bir kız sevdim ben bu köyden. Bir kız sevdim ben bu köyden. Bir kız sevdim ben bu köyden, bilemedim hangi soydan. Yeşil pencereli evden, bir kız sevdim ben bu köyden. Kesepınar altı bayır, yanıyorum cayır cayır, elbet var bunda hayır. Bir kız sevdim ben bu köyden. Bir kız sevdim ben bu köyden, bilemedim hangi soydan. Yeşil pencereli evden, bir kız sevdim ben bu köyden. Kesepınar üstü kaya, sevemedim doya doya. Kesepınar üstü kaya, sevemedim doya doya. Mendilinde gül oya, bir kız sevdim ben bu köyden. Bir kız sevdim ben bu köyden, bilemedim hangi soydan. Beyaz pencereli evden, bir kız sevdim ben bu köyden. Kara kaşlı, tatlı dilli, uzun boylu, ince belli, bir kız sevdim ben bu köyden. Bir kız sevdim ben bu köyden.